Tarih, kültür ve gelenek hepsi bir arada Şanlıurfa'da. Ancak sorumuz net. Bu şehrin en büyük kültürel zenginliği sizce hangisi? Mikrofon bizde, söz Şanlıurfa halkında.
Şanlıurfa'da sokaklara çıkıp vatandaşlara sizce Şanlıurfa'nın en büyük kültürel zenginliği nedir sorusunu yönelttik. Aldığımız cevaplar kentin tarihi, kültürel ve sosyal çeşitliliğini bir kez daha gözler önüne serdi.
Genel anlamda bakmış olursak Urfa, yani Güneydoğu'nun incisi olmakla birlikte turizmin başkenti Şanlıurfa, GAP'ın başkenti. Aynı zamanda Göbekli Tepe, Karahan Tepe, Birecik e, e, Kelane aynaklarıyla, Harran Kümbet evleriyle, e, ondan sonra Halfeti Karagülleriyle dünya tarihine e, damgasını vuran bir ilimiz.
Urfa'da kültürel zenginlik bitmez ki.
Mesela ne gibi örnekleri var?
Ya dünyada bütün yemekler Urfa'dan çıkma. Göbekli Tepe Urfa'nın değil mi? Dünya mirasıdır. Bir Balıklı Gölümüz.
Bazı vatandaşlar Urfa mutfağının zenginliği ve yöresel yemeklerin şehrin kültürel mirasının önemli bir parçası olduğunu dile getirdi.
Yemeklerimiz, fıstığımız, Urfa sade yağımız, Balıklı Gölümüz, kebap çeşitlerimiz olsun, Bora'nın yemeğimiz olsun, lahmacunumuz olsun, ondan sonra baklavamız olsun, fıstığımız olsun, Urfa sade yağımız bu şekilde devam eder yani kültürel zenginliğimiz.
E, dünya mutfağı, e, dünya bir mutfak olsaydı başkenti Şanlıurfa olurdu. E, komşu illerde alıyorlar, alsınlar, canları sağ olsun. Bugün bir içli küftemiz, dolmalı köftemiz.
Diğer yandan birçok kişi şehrin tarihi mekanlarını ön plana çıkardı. Göbekli Tepe'den Balıklı Göl'e, Urfa Kalesi'nden Hazreti İbrahim Peygamber'in makamına kadar uzanan tarihi ve kutsal yerler Urfa'nın kültürel zenginliğinin simgesi olarak anıldı.
Kültürel zenginlikleri e, tarihi yerlerdir. Balıklı Göl, Göbekli Tepe, e, keşfeden, keşfedemediğimiz çok yerler var.
Ancak aldığımız cevaplar arasında en dikkat çekeni bir vatandaşın misafirperverlik vurgusuydu.
Şanlıurfa sokaklarında en büyük kültürel zenginlik sorumuza kimi yemek, kimi tarihi yapılar cevabını verdi. Ancak en dikkat çeken yanıt bir turist gelse önce evimde ağırlarım diyerek misafirperverliğini öne çıkaran oldu. Görünen o ki Urfa'nın en büyük hazinesi insanının gönül zenginliği.
Evime götürürüm, ağırlarım, misafir ederim. Gerekirse evime, evimi kendisine bırakırım. Ben giderim başka yerde yatarım. Oradan başlarız. Bir şey kaldı mı? Her yeri gezdiririm kendisini.
Şanlıurfa'nın zengin kültürel mozaiği, tarih, doğa, yemek ve geleneklerin yanı sıra en büyük değerinin insanları ve onların gönül zenginliği olduğunu gösteriyor. Bu durum şehirde yaşayanların kültürüne ne kadar bağlı olduklarının ve misafirlerine gösterdikleri içten ilginin en güzel kanıtı.